Evet arkadaşlar, Kaptan Cun'la hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine oyuncak tanıtım yapıyoruz. Tanıtım yapıyoruz. Arkadaşlar, bu bir gördüğünüz gibi motor oyuncak. Oyuncak motor ama gerçek marka var. O yüzden şurayı kapatalım. Ses, sansür. Elimle sansür. Ya ben oraya sansür yaparım. Görünmüyordu. Görünüyor mu? Tamam, okumuyormuş, tamam. Böyle bir motor var. En önemlisine geçelim arkadaşlar. Şurada en önemlisine geçelim. Bir tane Almanya'dan gelmiş bir oyuncak. Bir tane de Minecraft'ın yapıldığı yerden gelmiş bir oyuncağı göstereceğim sizlere. Şu şuraya kapatsak olur mu? Sansür. Şuraya kapatalım biz. Şöyle göstereyim. Evet. Şunu Almanya'dan gelmiş. Şu, şu köpek Minecraft köpeği. Gördüğünüz gibi. Almanya'dan geldi. Hediye. Böyle evcilleşmiş köpek. Bundan bir tane daha var abi. Bekleyin bir dakika. Ee, hediye olarak verebilirim istiyorsanız. Hediye olarak yani. Bundan bir tane daha var. Bu da altın. Normalde şunu Almanya'dan arkadaşım vermişti. Şunu Almanya'dan arkadaşım verdi bunu. Bunu da ben kutu satılıyordu böyle oyuncak kutu. elli liraydı tanesi. Ben de alayım dedim. Altın çıkarsa efsanevi oluyordu. Bir kere aldım, tek attım efsanevi ya. Sonra bir tane daha göstereceğim. Şunlar kenara çekeyim. Şöyle süs olarak dursun. Bence böyle süs olarak dursun. Video bir buçuk dakika olmuş ya. Neden bu kadar kısa video? Neden on dakika video gelmiyor? Ben ne bileyim ya. Bir tane böyle arkadaşlar asker var. Normalde bundan bayağı bir var. Özel harekatı. Sarı renk değil. Değişik renkleri de var. Bu da bir tane komutan. Bu da bir tane komutan. İşte düştü bak. Bu da bir tane komutan. Bu da bir tane komutan. Arkadaşlar neden e, sesin değişik diye sorarsanız. Benim sesim normal sesim bu. Şahir oğlum, sakin ol. Normal sesim bu. Ne diyeyim ya. Evet arkadaşlar, böyle oyuncaklar vardı. Video bu kadar arkadaşlar, görüşürüz. Şaka yaptım lan, görüşmüyoruz daha. Arkadaşlar özel bir silah göstereceğim. Şunu göstermeyi unuttum. Arkadaşlar bu altın. Altın rengi ama gerçek altın değil, merak etmeyin. Bu da pat pat gösterdiğim gibi. Bu da pat pat. Bunu çok eskiden almıştık ama bu bozuldu bir ara. Patlamıyor artık yani. İçi falan aynı yani. En önemlisine geçelim. En önemlisine geçelim arkadaşlar. Yadigar silah. Neden tetiği yok diye sorarsanız. Bozuldu. Evet, bozuldu. Evet, mükemmel. Video iki elli altı, evet. iki saniye sonra video bitecek. Video bitti, evet, bu kadar. Hepinize görüşürüm. Görüşürüz yani. Gör görüşürüz. Görüşürüz. Video şöyle mi kapatsak? Şöyle M dört yüz on altı A bir. M dört yüz on altı arkadaşlar o. Şu şöyle. Şu da şuraya gelsin.
Evet arkadaşlar. Neden sadece üç abonem var diye sorarsanız üç abone bile bir değerli yani. Benim için değerli. yüz elli dokuz ay yüz altmış izlenmeye geldik. Hepinize teşekkür ederim. Bir videomuzu seksen beş kişi izledi. Arkadaşlar şu an elimden kamera düştü. Elimden kamera düştü. Evet. Normal bir kamerayla çekemiyorum. Elimden kamera düştü. <laughs> Özür dilerim hepiniz. Oraları keserim ben ya. Video dört dakika oldu. En uzun video. Evet. Videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz Şahir. Hmm, görüşürüz Şahir.